Head in the clouds, and I'm not coming down. I used to swim, now I'm ready to sink. I wanna get
Merhaba arkadaşlar, bu sizlerle birlikte korku asansörü.
Olay yerine hemen arkadaşları koştu ama artık her şeyi çabuk geçti. Yedi insanlı hastaneye on üç Nisan ölümle cansız bedeni gitti.
Ama hiç korkutucu değil. Hadi dans edelim.
Yetmiş bir hastanede gelen ardından toprağa verilmek üzere memleketi Mardin'e uğurlandı.
Oh, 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 oh. Allah açıldı. Bu ne? Allah.
Ellerini güzel yıka.
Ana. Cidden ne kötü bir şey. Her yer mis gibi bir şey oldu.
Keşke bugün dünya
Ne O.
İstanbul'a
Oh be. Hepsi gitti.
Doğan abinin bayramlık yaptığı
Gitti. Ali parkur. Ali, Ali parkur yapıyor. Ali, Ali, Ali parkur yapıyor. Ali, Ali ne yapıyorsun Ali? Ali, Ali, Ali zıpladı.
Diyorlar. Etrafa da herkese dükkan bizim misafir.
Geldi çok korkuyor.
İstanbul Üsküdar'daki bu balık restoranını Muharrem Tekdal işletiyordu. Bir süre sonra işletme hakkını insanlara devretti.
Nam nam nam. Sen de nam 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 yapıyorsun. Yemek yiyorsun, televizyon kafa. Nam nam nam. Ali parkur, Ali, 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 Ali. Arkadaşım. Wow, burada araba çıkacak. Çocuk öyle. Bak.
Masrafları bize diyor. Bilir kim abi? Gelir onlara ait. Tekdal parkını istediği için tehditler almaya başladı.
Oo, çok kötü gitti. Sen ambulansa götüreyim. Ali parkur, Ali, Ali, Ali zıpladı, Ali, Ali kazandı. Zıplıyor şimdi. Ali, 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 Ali. Ali kazandı, Ali, Ali, aa, Ali, Ali öldü. Bla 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 yapıyor bu arkadaşlar. Bu televizyon kafa bla bla bla. Bak genelde bu sesi hatırlıyorum.
Dönüyorum. Buyurun. Demeye kalmadan e, Doğan abinin selamını getirdik sana.
Ne oldu?
Pataküte pataküte e, gördüğünüz gibi e, darp ediyorlar.
Gerçek.
Saldırıdan sonra Muharrem Tekdal dakikalarca
Bak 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 bak. Bak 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 bak. Abi bu var mı?
O.
Biz mi? Elektrik ödüyorlar, ne su ödüyorlar, ne doğalgaz ödüyorlar.
Oo.
Hepsi bize geliyor. Bu insanlar
Ah ben sana yemeği.
bize yaklaşık bir sene yakında bu sene
Ay.
Tek tamamen bizim adımıza olduğu için S S K'lar, vergiler tamamen bizim adımıza işliyor.
Eyvah. Aşağı. Ha. Hemen yandım ya. Hani parkur gene başlıyor. What the? What is that? What the? What is that? Ew, ew. Hadi parkur yapacaksın. Patladı.
Sesler Ali'nin mi?
Ne oldu ya? Aa, yine düştüm. What? What? Hell. Bir daha bu oyuna hiçbir şeye yaklaşmayacağım. Yoksa diye aşağı düşüyor. Burada gidelim. Burada. Burada.
Doğum yaptıktan bir saat sonra oğlun öldü dediler ama ne cansız bedenini verdiler ne de
Aha. Barney. Nerede Barney?
Ali dikkat et.
gösterdiler.
Barney nerede? Barney. Ah! Ah! Kaç! Kitap lazım bana.
Niye?
Kitap lazım. Kitap okumam lazım.
Ali soruları bilemezsen ne yapacaksın?
Sen bilirsin. Kitap yok. Allah. Çocuğu en sonunda patakla Ahmet Rale eylesin diyoruz ve
Allah rahmet eylesin.
Allah rale eylesin.
Ruhuna el Fatiha.
Ah ah. Buna neydi böyle? Aşağıya ötüyorum. <laughs> What? Ben geleceğim. Am, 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 am.
Aynı tarihlerde bebeğiniz öldü denen cenazesi verilmeyen doksan bir anne babadan hepsi yalnız olmadıklarını anlayınca mahkemenin yolunu tuttu ama zaman aşımı mağduru oldular.
Krep. Evet, krep izliyoruz. Bir tatil tuttum ben. Evet, sonra başka. Aman be. Ne boş yapıyorum. Çok boşum ben, çok. Aa, buraya yaklaşmayacağım. Yoksa sonra aşağıya düşeceğim gene. Parçalanıyor, parçalanıyor. Orada da tırmanma dansı. Gerçek dans.
Düşündüğü evladını arayan
Ben gideceğim. Ben gideceğim. Ben. Ben. Ben gidiyorum. Ben.
Hani hiçbir şey ellemeyecektin?
Ellemiyoruz.
E bu ellemek değil de ne?
Dokun. O zıplamak. Vay. Kız gitti. <laughs>
Allah rahmet. Ali'nin ruhuna El Fatiha.
El Fatiha. Bak direkt oradan oraya, direkt oradan.
Hadi herkes dua okusun. Ali'ye şey yapıyor. Dua okuyor.
El Fatiha.
Ali'nin ruhuna El Fatiha.
El Fatiha. El Fatiha. El Fatiha. El
Sus lan, burada çocuğun bedenine dua okuyor.
<laughs> Okuyalım, ne yapalım? Hua. What? Tut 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 tut. Tut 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 tut. Hua.
Tamam okuduk. Ali'nin ruhuna El Fatiha. Ya tekrar mı öldüm? Ben tekrar mı okuyacağım?
Evet.
Arkadaşlar tabii ki de şaka yapıyoruz.
El Fatiha. Neden beni gönderdi? Evet,
İki, bir. Ha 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 diye ses geldi.
Bunu bunu. Bunu söyle. Ha bunu.
Big big.
Bir bir.
Big.
Gel gel. Böyle hiçbir şeye yaklaşma.
Hmm. Ya bir şeyler söylüyor bu da anlamıyorum.
Aa dans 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 dans.
Çıktısı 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 çıktısı.
Ne yapıyorsun?
Televizyon kafa, madem televizyonsun bir tane şarkı açsana ya. Welcome to Roblox.
Ya geldi şimdi gene al. Tamam. Geldi gene şimdi tamam.
Today's Queen.
Dur dur dur. Yok. Ne yapacaksın bize? Söyle ne yap ne yapacaksın bize? Ne yapacaksın? Oh no. No. Bak no dedi.
Are you die?
Ne?
Dayı dedi dayı. Dayı ben sen ne yapıyorsun ya? Allah'ım. Bu adamla ben hiç oynayamıyorum. Yes. Konfeti atacakmış. At, at bize konfeti. At.
Sans mı bu şimdi?
Evet, sat. E, e, e.
Niye kendisini göstermiyor?
Ha, tamam gitme. Gitti.
Ya ay tövbe.
Ya bak sen bla bla bla. Bu, bu televizyon kafa sen de bla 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 diyor ya.
Ya madem televizyonun bir tane şarkı açak da oynayak. Hemen açıyorum. Abu bittin kıllı bacak.
Ya bu mu geldi?
Abu bittin kıllı bacak.
Lan. Hayır. Hayır, düşündüğüm olamaz.
Bu ne?
Tuvalet.
Abu bittin kıllı bacak. Abu bittin kıllı.
Tuvaletin sifonu çekme adam. Yoksa ölürüz. Abi kıpkırdan. Olur mu?
Abu bittin kıllı bacak.
Lan buradaydı.
Abi şarkı açıyorum. Hazır mısınız?
Açma açma açma.
Abu bittin kıllı bacak. Abu bittin. A burası da ne be?
Atın! Ateş!
Neredesin bu?
Bu
Ne oldu sana?
çarpılma. Oh, çarpılma. Sana füze atıyor. Şerefsiz.
Evet arkadaşlar, bugünkü videoda burada sona ersin.
Hayır hayır, ermesin.
Abone <laughs>
Ermesin. Ermesin.
Ersin bence. Son bir tane daha Ersin.
Ee, dört. Dört tur.
Abu bittin kıllı bacak.
Dört tur.
Abu bittin kıllı bacak.
Hayır, hayır, sus.
Abi ben şarkı açmıştım. Hani şarkı istiyordunuz. Alın size şarkı. Abu bittin kıllı bacak.
Yaralanan soyguncular hızla oradan uzaklaştı.
He.
Potato.
Tedavi altına alındı. Sağlık durumu sahibinin hayatını kurtaran
İşte ya potato. Abu bittin kıllı bacak.
Ya bak bla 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 yapma. Of.
Abu bittin kıllı bacak.
Bak of diyor. Üç.
Kıllı.
Üç. Mi.
It's my day off. Bugün açılma günüm gibi bir şey diyor. Ne açılacağım lan, tövbe estağfurullah.
Ya. Tövbe tövbe. Bu adam deli. Deli bu.
Ben,
Bir, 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 bir geliyor vardı. Eski. Anlıyorum. Kafesi.
Oo, oh, oh.
Ha! Buna kaç. Bu korku filmi.
Niye?
Korku filmi. Bunda kız çıktı. O et, ekrandaki ekrandaki bak şimdi.
Evet, biliyorum ben o kadar. Ben biliyorum o kızı.
Lan niye bağırıyorsun? Eşşoğlu eşek. Neden bağırdın? Eşşoğlu eşek. Gel lan.
Ali bence sen hep orada dur abi.
Gel lan. Eşşoğlu eşek. Gel lan gel. O, o gene bir çık. Onu pataklayacağım ha.
Patlatacağım ben. Bence o seni patlatacak.
Bence o beni pataklar. Çünkü o korkutucu. Açın, açın. Zombi basacak. Bak. Yani gelecek buraya. Lan! Zombi geldi. Lan sen bize zarar veriyor musun? Vermiyor. O zaman neden zombi? Ben aşağı değil. Ben, ben, ben. Dört, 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 dört. Ya. Bakın benim gerçek çocuğum. Şu kızı ısırsana. Şu bak şu. Aa, o da almış. Zombi nasıl oluyor ya? Ne deli bir oyun o bu. Bu ne bir deli bir oyun ya. Çok deli bu. Çok deli. Çıkacağım. Ben çıkacağım. Ne? Bu ne? Bana kötü bir şey geldi. Tırstım. Tırstım. Bence de kardeş. Şimdi bir şey gelecek buradan. Allah! Bak ben de biliyorum ya. Biliyorum. Biliyorum. Arkadaşlar bu videodan sonra bu kadar olsun. Üçüncü bölümü gelecek. Bay bay. Ya da